dokuz numaralı otobüste yolculukta değerli yolcularımız. Şöyle biraz mola veriyoruz ve mola verdiğimiz yerde bir dostumuz bizi bekliyor ve bir merhaba diyelim kendisine. Merhaba
Merhaba, ben Ali.
Ali Bey, e, sanıyorum e, burası sizin kendi iş yeriniz galiba, değil mi?
Kendim, evet, kendime ait.
Evet, şimdi değerli yolcularım burada e, şu an otobüsümüzü Muğla tarafına doğru sürerken yol kenarında böyle ulu bir e, ağaç var e, burada e, sanırım. Nedir bu ağaç Ali Bey?
Ağaç diş budak ağacı. Bu ağacın yaşı tam olarak belli değil. Bir ayağı büyük bir ağaç. Güzel ağaç ilgi çekiyor. Bize faydası oluyor burada.
Hem sizi serinletiyor hem de böyle gelip geçenler oturuyor.
Evet. Gelen gidenlerin dikkatini çekiyor. Uğurlu bir ağaç. İşte gelen yaşını soruyor. Bilen yok. Yaşı tam bir belli bir yaşı yok.
Sen kaç yaşındasın Ali Bey?
Ben elli yaşındayım şu an.
elli yaşındasın. Bildim bileli bu ağaç var tabii burada, değil mi?
Var, evet var.
Evet. Şimdi Ali Bey, e, e, bu bulunduğumuz yerin ismi tam olarak neydi? Biz rastgele durduk burada.
Yani burada Dövüşbelen, Köyceğiz'e bağlı Dövüşbelen köyüydü. Şu anda büyük şehre geçince mahalle oldu. Dövüşbelen mahallesi.
Dövüşbelen Mahallesi. E, şimdi şu an biz sanırım şeye yakınız değil mi? Köyceğiz'e on kilometre karadayız şu an.
Köyceğiz'e on kilometre. Evet.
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 E, ve değerli yolcularım, böyle yol kenarlarında ben çok severim böyle e, işte kendi tarlasından topladığı portakallarını falan e, sergisine koyup satan, taze taze vitaminini kaybetmeden almak bana keyif veriyor. E, sanıyorum sizin de öyle mi? Kendi ürünleriniz mi?
Bu ürünler geneli portakal, limon, greyfurt hepsi kendimizin. Bunlarda ilaç yok. Hepsi doğal. Turşu, hanım yapıyor bu turşuyu. Kekik suyumuz var. Nar ekşimiz var. Onlar hep kendi ürünümüz. Bizim dışarıdan aldığımız pek fazla bilmediğimiz bir ürünü satmayız.
Dolayısıyla tamamen organik koşullarda hazır. Koruyucu madde yok.
Organik, evet, ilaç yok. İlaçsız, hani koruyucu bir gıda maddesi, hiçbir madde yok bunlarda.
Çok güzel ve e, en önemlisi de bu gerçekten değerli yolcularım. Yani günümüzde en büyük sorun e, kullanılan, e, daha doğrusu dışarıdan almış olduğumuz şeylerin koruyucu madde içermesi, işte içindeki bir takım kimyasalların olması, dolayısıyla içindeki vitaminleri öldüren bir takım etken maddelerin oluşu. Ve böyle bu şekilde doğal olan şeyler gerçekten çok daha sağlıklı oluyor diye düşünüyorum ben de. Değerli yolcularım, şimdi Ali Bey bize biraz bu bulunduğu yeri tanıtsın bakalım. Nedir e, bulunduğumuz yerin özelliği? Halk nasıl yaşar?
Şimdi bizim burası Çerkez Köyü. Çerkezler bura aşağı yukarı yüz yılı geçmiş geleli. Çerkezler kurmuş köyü. Sulak burası, su bol. Akarsuyumuz var, yeraltı suyu var. Onun için Çerkezler mısırı sevdiği için mısır ekmek için özellikle burayı kurmuşlar, bulmuşlar işte. Yerleşmişler buraya. Şu anda Türkiye'de hangi Irktan insan varsa Alevisi, Cingene, Kürdü hepsi var. Biz burada kapımızı kilitlemeyiz.
Burada. Çok güzel. Yani herhangi bir olay olmuyor.
He. Hiçbir hırsızlık olayı yok.
Hırsızlık olayı yok.
Fazla karışmadık biz. Hani şey olarak karışmış ama hepsi temiz insanlar. Yörü, Kürdü, Çerkezi, Abazası, Lazı hepsinden var.
Ne güzel. Henüz daha bozulmamış bir yersiniz yani burada.
He, her bozulmadı. Kapım ben elli yaşındayım, kapımızı kilitlediğimi bilmem. Gece gündüz. Hani bir haftalığına bir yere de gitsek ben kapımı kilitlemem. Evimiz merkezde bizim. Onun için bura toprak verimli.
Evet.
Sulak. Özellikle narenciye bölgesi bura. Mandalin, portakal. Eskiden tabii narenciyeyi gelir getiriyordu. Şu anda beş on senedir biraz işler kötü ama insanların çoğu arıcılığa döndü.
Arıcılık var.
Arıcılık da güzel.
Siz de yapıyor musunuz arıcılık?
Arıcılık. Rahmetli babam yapıyordu. Ben yapamadım. Yapmak istiyorum da hayvancılık güzel olur burada. Narenciye balı her sene tutmaz ama bu sene tuttu. üç beş yılda bir narenciye balı olur.
Hmm.
Çok güzel. Narenciye kokusunu biliyor musunuz bilmiyorum ama narenciye kokusu çok güzel.
Tabii narenciyenin kokusu özellikle o Nis Nisan aylarında burcu burcu o çok güzel kokuları var.
Evet. Kısa sürer, on beş yirmi gün sürer ama şu anda bir hafta önce geçti bizim burada.
Evet. Bilhassa Nisan ayında denk geliyor. Evet, evet, evet.
Vardı.
Ben e, Dalaman'a geldiğimde orada geziyorum böyle.
İşte onun.
Sabah kalktım, yürüyüş yapıyorum.
Evet.
Dedim ya doğal parfüm gerçekten ne kadar güzel dedim yani.
Sabah çiğnen, akşam çiğnen çok güzel kokar.
Aynen öyle. Evet, o e, hani derler ya bazı şeyler anlatılmaz yaşanır. Değerli yolcularım, gerçekten o duyguyu yaşamanızı ben de tavsiye ediyorum.
Evet.
Bu arada Ali Bey, şimdi şurada şey görüyorum ben. E, bu nedir? Şöyle dolabınıza baktığımda nedir bu torbaların içinde olan şey?
Şimdi bu Muğla tarhanası, Göcek tarhanası diyorlar buna. Muğla tarhanası ayrı diğer un tarhanasından farklı bir özelliği var bunun.
Öyle mi? Bizim bildiğimiz un tarhanasından farklı.
Farklı bu. Bu özellikle kış aylarında eskiden nenelerimiz bunu odun ateşinde yapardı.
Ne gibi fark var?
Bu kuru börülceyle yapılır.
Kuru börülceyle karıştırılıyor.
Kuru börülceyle eziliyor tabi bu şimdi şeyi koyu kıvamla. Kuru börülce isterseniz içine kuru acı biber de atılır. Çok güzel. Kış aylarında, özellikle soğuk aylarda bunun yemesine doyum olmaz.
Bizim kuskus dediğimiz şeye benziyor biraz sanki görüntüsü.
Ona benziyor ama bu eriyor. Normal un gibi şey gibi oluyor bu.
Ee, yani ne var içerimde bunun tam olarak?
Çok farklı bir tadı. Şimdi bunun içinde tarhanalık buğday var.
Karanlık buğday, yoğurt
Yoğurt var. Un onunla karıştırılıyor.
ve un.
Hamur haline getirip kurutuluyor bu. Belli bir süre tabii öyle kolay olmuyor. Bir günde iki günde olan bir şey değil bu.
Anlıyorum.
Ha.
Ve biraz da kuru börülce var diyorsunuz.
Bunun kuru börülce sonra koyuluyor.
Evet. Evet.
Pişirirken koyuluyor.
Yani tanesi var ya, kuru bölgen.
Evet.
O pişirilirken konuyor. O yavaş yavaş piştim, bunun aroması, şeyi un tarhanasından daha farklı bir aroması oluyor. Özellikle acıyı seviyorsunuz, acı biberden çok güzel oluyor bu.
Anladım Ali Bey. Ee, bu arada bizim aracılığımızla diğer yolculuğuma, yolcularımıza iletmek istediğiniz herhangi bir mesajınız var mı?
Vallahi gelip görsünler. Bizim burası Muğla Fethiye Karayolu üzerinde. Köyümüz çok güzel, doğal, günlük ağaçlar. Zaten dünyada bir Marmaris'ten Köyceğiz'de, Amerika'nın bir, bir belli eyaletinde var. Günlük ağaçlı yerimiz burası. Güzel, doğal bir yer.
Evet.
Gelsinler, görsünler.
Gelsinler, görsünler.
Evet.
Oldu. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Anlatılmaz yaşanır.
Anlatılmaz yaşanır. Aynen öyle değerli yolcularım. Ee, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diyoruz biz de.
Sağ olun.